Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu üniversite makyajını yaptım. Aslında böyle daha e, renksiz, kahveli bir makyaj yapmak istiyordum ama geçen gün bir etkinliğe katıldım ve orada bu makyajı yaptım ve çok fazla beğeni aldım. Ayrıca Snapchat'ten de çok fazla soru aldım bu makyajla ilgili. Hem e, üniversitenin ilk gününde falan da gayet güzel olabileceğini düşündüğüm için size bu makyajı gösterdim. Ama şunu unutmayın, haftanın hemen hemen her gün üniversiteye gideceğiz e, ve bunu tek bir makyajla sınırlamamak lazım. Yani her gün farklı şeyler, değişik şeyler deneyebilirsiniz. Bu da sizin için bir alternatif olur diye düşünüyorum. Göz pınarlarımı renkli yaptım, bakır kullandım, bronzer'ı aydınlatıcıyı hafiflettim. Böyle bir makyaj yaptım. Umarım keyifle izlersiniz. Bu arada umarım da saçlarımın yeni rengini beğenmişsinizdir. Şimdi izlemeye geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Hemen makyaja başlıyorum. Öncesinde yüzüme bir baz uygulayacağım. Makyajımın tüm gün kalıcı olması için ben Nivea Men'in Aftershave balsamını kullanıyorum. Çalkalayayım. Sonra e, önceki videolarımda da kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. Bir B B krem kullanacağım. B B krem kullanmamın nedeni de çünkü şimdi haftanın her günü hemen hemen okula gideceğiz ve her gün yüzümüze fondöten sürmek e, istemeyiz. Ben istemiyorum açıkçası. Ama illa da makyaj olmak istiyorsam, yani yüzümde de e, yüzümü de kapatmak istiyorsam böyle bir B B krem bence fondötenden daha sağlıklıdır. Ben e, Flormar'ın B B kremini kullanıyorum. Bu yağlı ciltler için olanı. Bunu da çalkalıyorum. Kapatıcı olarak da Note'un B B Concealer'ını kullanacağım. Bu e, B B olmasına rağmen gerçekten yoğun kapatıcılıkta ve yoğun kalıcılıkta bir kapatıcı. Benimkinin numarası iki. Oh, searching for the Hollywood. Şimdi Flormar'ın Wet and Dry Compact Powder'ından e, Sandy Vanilla rengini göz kapağıma uyguluyorum. Aynı şekilde birazcık da göz altlarıma uygulayacağım. Bu pudra gerçekten çok başarılı. E, hem çok güzel bir şekilde sabitliyor hem de mesela bunu günlük hayatınızda fondöten olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten yüksek bir kapatıcılığı var. Ee, dediğim gibi ten makyajını fazla yapmak istemeyenler böyle tarz bir pudra kullanarak da en azından yüzlerinin tonunu eşitleyebilirler. Gerçekten çok kullanışlı ve e, ben özellikle de bu pudrayı çok beğeniyorum. Şimdi gelelim göz makyajına. Öncelikle bir baz olması açısından Front Cover isimli bir markanın bu e, krem farını kullanacağım. Krem kalem far gibi bir şey bu. Bunu göz kapaklarıma uyguluyorum.
Böyle makyajı eğer çok fazla el beceriniz yoksa bu tarz kalem farlar gerçekten tek başına da çok yeterli. Böyle bunu uygulayıp birazcık elinize dağıttığınızda bütün gününüzü kurtarabilirsiniz. Ama mesela hani birazcık özenmek isteyenler, çünkü şimdi üniversitenin ilk zamanlarında ne kadar özeneceğinizi ben tahmin edebiliyorum. Çünkü ben çok özeniyordum. Eğer çok özenmek isterseniz de böyle e, gölgeli makyajlar yapıp daha da e, makyajınızı ağırlaştırabilirsiniz. Şimdi benim elimde şöyle harika bir far paleti var. Bu Wet n Wild markasının I'm Getting Sunburned isimli bir far paleti. Buradaki bu bakır rengini alıyorum ve krem far uyguladığım yerin üstüne uyguluyorum. Bu sayede iki kat pigment elde etmiş oluyorum. Ee, bu göz makyajını bu şekilde bırakıyorum. Çok fazla ağır koyu renkler kullanıp da ağırlaştırmayacağım. Ama geçen gün bir etkinliğe giderken aynı bu makyajı yaptım ve göz pınarlarıma da buradaki pembe rengi kullandım. Ve çok fazla beğenildi. O gün çok fazla e, iltifat aldım bu makyajla ilgili. O yüzden ben bugün aynı o şekilde yapacağım. Hem üniversitede de biraz farklılık olmuş olur sizin için. Ama istemezseniz göz pınarlarınıza beyaz da kullanabilirsiniz. Ben buradaki bu pembe rengi alıyorum. Pembe biraz mor yansımalı harika bir renk. Bunu şimdi göz pınarlarıma uygulayacağım. Maskara olarak da her zamanki favorim Maybelline The Falsies Volume Express maskarasını uygulayacağım. Şimdi geldik e, yüzümü boyutlandırmaya ve birazcık renklendirmeye. Bunun için ben e, aslında bunlar tek tek de satılıyor ama benim elimde The Balm Voyage paleti vardı. Voyage iki paleti. Burada The Balm'ın Bahama Mama'sı var. Burada e, Meluminizer var. Burada da allıkları var. Ben öncelikle bu Bahama Mama Bronzer'dan birazcık alıyorum allık fırçama ve yanaklarımı bronzlaştırıyorum. Şu pembe allıktan fırçama şöyle iki dokundurup çekiyorum. Fazlasını siliyorum. Şuradaki bu e, Meluminizer aydınlatıcıdan da yine fazlasını siliyorum. Çünkü bu hani üniversite makyajı olduğu için hani böyle çok ağır highlighterlar, allıklar, bronzerlar bence uygulanmaması gerekiyor. Sadece elmacık kemiklerimin üstünü birazcık ışıldatmak için uyguluyorum. Kaşlarımı da doldurmayacağım ama N Y X'in Tinted Brow maskarasıyla birazcık e, şekillendireceğim. Revlon'un mat balmlarından iki yüz yirmi beş numaralı rengi uygulayacağım. Bunu ne zaman sürsem bana hep sordunuz. Ee, Snapchat'te de özellikle çok fazla paylaştım ama buradan da göstermiş olayım. Bu rengi uygulayacağım. Ve makyajımı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi hem biraz gösterişli ama çok da dikkat çeken bir makyaj olmadı. Böyle highlighter'ı, allığı, bronzer'ı hafif tutup göz makyajına ve dudakları biraz yoğunlaştım. Ama yine de hani çok fazla dediğim gibi biri sizi görse oha bu ne falan demez. Hani güzel olduğunuzu düşündüm.
E, yani düşündüreceğim bir makyaj yaptım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ve eğer bu makyajı beğendiyseniz ve siz de uygulamak istiyorsanız, özellikle mesela üniversitenizin ilk gününde bu makyajı yapıp benimle paylaşırsanız Gamze ile makyaj hashtag ile e, sizi Instagram sayfamda yayınlamak istiyorum. E, hem çok merak ediyorum yaptınız mı, neler yapacaksınız. Belki biraz daha değişiklik de katabilirsiniz. Dediğim gibi e, çok merakla bekleyeceğim o günü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz diyorum. E, güzel kalın, hoşça kalın.